Teknemiz bu, Yağmur iki teknesi. Evet. Buradan içeri giriyoruz. Burada mangal yapıyoruz. <clears throat> Öğlen yemeğinde mangal yapıyoruz. Buralarda kenarlarda oturma yerleri, masalarımız, sağlı sollu beşer tane masa var. Buradan soğuk içeceklerinizi alabilirsiniz. Barımız burası. Buradan yan taraflarda merdivenler aşağı denize sarkıyor. Yüzme molalarında burada merdivenleri kullanıyorsunuz. Barın sağ tarafında lavabomuz var, tuvaleti. Ön tarafta güneşlenmek için minderler seriliyor. Bu şekil puflar var. Yastık olarak kullanabilirsiniz. Üst tarafta yine teknemizin gölgelik var. Güneşlenmek için arkada yer var. Oturma yerlerimiz var. Buralarda yataklar seriliyor. Puflar seri atılıyor. Teknemiz elli kişi, elli iki kişilik, yirmi altı kişiyle gidiyoruz. Özel turlar için müsaittir.